Hay maşallah, hay maşallah. Bu baba yiğitlere iş mi dayanır be ya?
Karınca gibiler maşallah.
Üfle üfle, iyi üfle ha.
Uğraştırıyor.
Cengiz Yüzbaşı. O Semaver Çelebi ustam gibi aksidir. Zor yanar.
Bircan.
Hallederiz usta, sıkıntı yok. Gerekirse sıkarım ben buna.
Sıkarsın sen.
Devrem.
Heh.
Aslı nerede?
Vallahi bilmiyorum, sordum ama söylemedi. Klasik istihbaratçı tribi işte.
Kimmiş o ya? İstihbaratçı tribi atan?
Hiç. Yani bir arkadaş.
Oo, bu ne güzel sürpriz böyle ya. Eylül.
Hoş buldum Cengiz. Aslı sağ olsun beni davet etti ama senin pek aklına gelmemiş galiba.
Ya ne alakası var ya? Ben senin İstanbul'da olduğunu bilmiyorum ki.
İyi bakalım.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aleykümselam. Aras.
Aleykümselam.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Dedik geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin Çömez. İyi hadi siz geçin oturun. Çok güzel bir çay yaptım. Resmen tavşan kanı.
Hadi bakalım. Hadi biz de yardım edelim bari. Hoş geldiniz. Merhaba.
Bahar. Ne yapıyorsun?
İyiyim. İyiyim ben de.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şş Devre. Heh. Çömeze bak sen, gördün mü? Sedefi almış gelmiş. Ulan yanarım yanarım da şu çömez kadar olamadın ya, ona yanarım.
Vallahi doğru diyorsun Devre ya. Galiba artık Aslı'yla konuşmanın vakti geldi.
Heh. Hadi. Ulan verdim gazı, ne olacaksa. <laughs> Ulan ne adamsın Cengo be.
Ne yapıyorsunuz?
Komutanım, malzemeler hazır.
Güzel. Ortamı çok güzel bir şekilde şenlendirelim. Benim takımdasın ha, ona göre.
Anlaşıldı komutanım. Merak etmeyin.
<laughs> Hadi.
Yok yemem ben. Teşekkür ederim.
Evet gençler. Kural falan yok. Tamam mı? İstediğiniz gibi yarışabilirsiniz. Ne zaman ki bu bayrak 2 metre ya bu tarafa ya bu tarafa geçerse dediğiniz olacak.
İyi de ustam, Cengizler biraz güçlü olmadılar mı ya?
Ağlama Selim. Ustam gayet adaletli bir dağılım yaptı.
Boş ver Selim Yüzbaşım. Mahvedeceğiz onları. Adamlar yaşını başına almış. Dayanamaz bize.
Bircan kardeş, sessiz atın çiftesi pek olur derler. Sen gene de dikkat et.
Göreceğiz.
Ustam, başlamadan takım arkadaşlarımla bir konuşmayı talep ediyorum.
Buyurun.
Toplanın arkadaşlar.
Kutup ayısı seni. Biz de konuşalım arkadaşlar.
Konuşalım.
Gelin. Bakın bu Cengiz böyle zamanlarda kesin bir oyun çevirir, tamam mı? Siz hiçbir zaman ipi bırakmayın, tamam mı? Asılın ve tüm gücünüzü kullanın.
Konuştuğumuz gibi kulağınız bende olsun. Hadi dediğimde başlıyoruz. Gerisi bizde. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. Hadi.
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 Nasıl taktik?
Gel gel. Hadi. Şu hareketlere bak.
Bırak bakayım, bırak, bırak, bırak bir, bırak. Başlıyoruz. 1, 2, 3.
Biz seninle bir anadan doğmamış iki kardeşiz.
Buyurun.
Şafak vakti memleketin üstünde doğan güneşi, hem ayız hem güneşi. Yolumuz bir, gönlümüz bir, burada ömrümüz bir. Mevzu vatansa bu yolda cennete elbet.
Hadi arkadaşlar. Başlıyoruz.
Kartal olur da uçarız mavi mavi gökyüzünde. Dört kıtada ayağımız ordu ordu yeryüzünde. Al sancağız yeryüzünde. Yolumuz bir, gönlümüz bir, burada ömrümüz bir. Mevzu vatansa
Usta bunlar hile yaptı ya. Ya orada Selçuk'la Bora ters döndü.
Oğlum dedim kural falan yok diye.
Ne oldu deniz komandosu? Ha?
Ya Bircan kardeş, şimdi ne oldu?
Göreceğiz.
Denize gel kardeşim, denize gel.
Hadi yürü, hadi hadi.
Ağlamayın işte, yendik ya. Bir de aranızda özel kuvvetlerin birincisi var.
Allah'ın çömezi.
Sen iyisin değil mi? Bir şeyin yok.
Yok ya, ne olacak, bir şey yok. Çok iyiydi.
E hadi bakalım. Herkes işinin başına. Hadi.